Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçimle birlikte saklambaç oynayacağız. Haydi o zaman videomuza geçelim. Burada ben saklanıyorum say demek istedim. Ama üzgün işareti attı. Sorun ne? Bunun üstüne yazacak galiba. Ben saklanıyorum say. Dans et. Ha, dans edelim. Tamam. Ediyorum. O da galiba giriş yapıyor. Ben saklanıyorum say. Hadi. Say. Saysana. Ben saklanıyorum say. Ben saklanıyorum sen say. Pams kanadın var. Galiba sayıyor. Galiba. Özel dünya açmış kız ya. <laughs> Ne yapacağım? Dur. İnşallah bulabilir. Hatta niye bulamasın ya? Oturacağım. Nerede onu gözetleyemiyorum ama şu an arkadaşlar ben orada oturuyorum. O buralara gelsin. Saydıktan sonra ben tekrar videoyu açacağım. Arkadaşlar bebek olsam mı bilmiyorum ama diskalifiye olabilir, o yüzden ben olmayacağım. Hala şu an gelmedi. Geldi mi? Ha yok. Nerede şu an acaba? Özel dünya açmış bilerek daha kolay görebilelim diye. Gel artık. Arkadaşlar geldi ama ben maalesef aşağı inmek zorundayım. Aa, anam. Zorunda değilim. Git. Aa. Hayır. Hayır. Suyun içine gireceğim. Ya da girmeyeceğim. <laughs> Görecekti beni. Hatta görmüş olabilir. Ama Ben niye yukarıdayım? Ha. <clears throat> Ama gördüm ki. Çıkabilsem yukarı. Ebeleyeceğim. Ne oldu ya? Ya of, ne oluyor? Oturarak gidelim, görmesin. Oradan saydığı yere gidip ebeleyeceğim. Gördüysen özür dilerim. <laughs> Kaçtım bir anda. Şuradan hop. Hızlıca gideceğim ama gidebilirsem. Sobeleyeceğim. <laughs> Sobe. O beni nasıl bulacak sobelediğimde? Neyse oturayım o dünyayı arasın. Arkadaşlar gördü. Ama dedi. Herhalde ben seni gördüm diyecekti. Evet, kesin kesin. <laughs> Ben Keke'nin kıyafetini almışım. O Nutty miydi? Bir dakika hemen bakacağım. Nutty'nin evet kıyafetini almış. Ama kıyafet çok güzel ya. Kıskandım ha. Seni çoktan gördüm. Ya. Tamam diyeceğim. <laughs> Görmüş. Tamam tamam. Beni sen kayboldun. Tabii kaybolacağım. Hı hı. Tamam. Ben sayacağım. Bakalım. Şöyle yapacağım. Kaça kadar saydı bilmiyorum ama ben 20'ye kadar saysam yeter mi acaba ona? 1, 22, 23. Hakkını helal et, gördüm, yanıma gelince ismini gördüm.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Yanıma gelince dedim ne oldu? Bir anda bakayım dedim. Sonra şurama geldi sandım, gitti ya. Neyse tamam, artık saklanmıştır diye düşünüyorum. Saklanmamış mıdır? Geliyorum ben. Bakacağım. İlk önce şöyle yapraklarla alayım. Neredesin acaba? Sobelemiyor mu? Yok. Hı hı. Sobelemiyor değil mi? Aa, sürpriz kutu buldum. Bunun içine girmiş olabilir mi? Bu da değil. Kesin. Benim buraya girdiğimi gördü ya. Allah Allah, nerede bu? Ben niye ilk baştan burada başladım? Çünkü buraya gittiğini gördüm ama. Şunların arkasında olabilir mi? Dur. Bunu kaldırarak gittik ama. Şunu almayacağım şimdi. Şimdilik almayacağım çünkü şey olabilir. Ay Allah'ım yarabbim. Neredesin? Arada sırada gidip baksam mı nerede diye ama. Benim olduğum yerde değildir. Dedim. Nerede? Neredesin? Sobeledi mi? Aa, şaka mı bu? Ay yanlışlıkla şaşırma ifadesi attım. Ay ben niye oturdum diyorum. Anladım. Neyse evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.